Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 26 Haziran 2023 günlerden bayrama 2 gün kaldı. Sabah 7.30'da köye geldim. Saat şu an 8. Bugün ne yapacağız? Mısırımıza ara çapa çekip 46 üre gübresi atacağız inşallah. Şöyle bir gübremizi de gösterelim. Hazırlığımızı yaptım. Traktörü bekliyorum. İnşallah yağmur yağmadan ara çapayı çekeriz. Mısırın boyu da iyice yükseldi. Çünkü bugünleri de kaçırırsak biraz zor ara çapa çekeceğiz gibi. Şöyle bir kameramı çevirip gösterelim. Önce gübremizi bir göstereyim. Şurada fındıktan kalan gübrelerim vardı. Bunları da atacağım. Şöyle süper çotanak ve 26 can gübremiz kalmıştı. Bunlar da seneye kalırsa burada kötü olabilir. O yüzden bunu da diğer gübrenin içine karıştıracağım. Şöyle 46 üremiz burada. İlk saçın gübresi. İnşallah hava yağmadan atabilirim. Şimdi şöyle bir mısırımızı da gösterelim. Mısırımız da fena değil gibi. Çok da anlamıyorum ama şöyle bir gösterelim. Hatta buralarda biraz yoğunluk var. Burası biraz yüksek. Yani dalgalı biraz şöyle. Hatta boyunu da gösterelim. Tam böyle sınırda şu an traktörün girmesi için. Hatta şu sırayı biraz belki de traktör üzerinden yatırabilir. Şöyle devam edelim. Videonun devamında traktörümüz geldiğinde traktörün içinden ya da traktör yaparken devam edeceğim inşallah. Dün tırpan yaptım. Hemen evin önündeki deneme bahçemizi 3. tırpanını yaptım buranın. Burada ot çok çıkıyor. Muhtemelen burayı fındıktan önce bir kez daha tırpan yaparım. Ya muhtemelen değil, kesin yaparım gibi. Bugünkü ilk işimiz mısırımıza 46 gübre vermek. Ara çapa çekip gübre vereceğiz. Ot ilacı işe yaradı. Sonradan atmıştım. Bakın şöyle aralarda otu kesti. Şöyle daha net göstereyim. Çıkış sonrası ot ilacı atmıştım. Seneye nasip olursa Bayer'in Adengo'yu denemeyi düşünüyorum burada. Hemen mısır çıkmadan önce, çıkış öncesi atmayı düşünüyorum. Şöyle ufak tefek otlanmalar var. Şimdi bu ara çapayla kaybolur. Şöyle bir gösterelim. Videomuzun devamını traktörle birlikte yapacağız. Şimdilik hoşçakalın. Evet, küçük canavar 35 çarpılı Yüksan'ın ara çapa ve gübre atma makinesiyle mısırımıza gübre yatıyoruz. Şöyle Şuradan da bir gösterelim. Şimdi ara çapa çekerken de devam ederiz. Gübre topaklı olduğu için makine tıkamasın diye elimizde topaklarını da atıp atıyoruz. Yalnız gübreyi biraz İbrahim beğenmedi. Kalın dedi gübreyi. Biraz ağır atabilir dedi. Ancak şu anki dönüme bir torba atıyoruz gibi şu an. Torba sayımıza bakarsak da kalan yerimizle kıyasladığımızda dönüme bir torba gübre atıyoruz şu an. Şöyle bir gösterelim. Aletimiz de bu. Evet değerli dostlar, bugün 26 Haziran 2023 günlerden pazartesi. Mısırımıza ara çapa çekiyoruz. Gübremizi atıyoruz. Şöyle çekilen yerlerde bir gösterelim. Şöyle dönüm başlarında da zayiatlar olabiliyor mecburen. Şu şekil. Tam da mısırın boyu sınırda gübre atmak için. Aslında geçen hafta planlamıştık. Ancak geçen hafta çok yağış olduğu için toprak anca tavına geldi. Geçen hafta giremedik. Giremediğimiz gibi bir sel riski de atlattık. Yani bu bölgede az daha sel olacaktı. Videomuzu bizi izleyenler, ilk defa izleyenler için şöyle söyleyeyim. Düzce Çilimli ilçesi Karaköy'ündeyiz şu an. İlk defa mısır ekiyorum. İlk defa da ara çapa çekilmeye şahit olmuş oluyorum. Bakın mesela burada mısırın boyu biraz alçak. Şöyle çekilmiş şeyi bir göstereyim. Şimdi videoyu uzatmadan traktör geldiğinde devam edeceğiz. Burada bir durdurayım kameramı. Hatta gerek de yok, traktör geliyor. <clears throat> Buraya dekalp tanelik mısır ekmiştik. Tohum olarak dekalp ekmiştik. Bayer'in dekalp. Şöyle ben de traktöre bineyim.
35 canavar İbrahim. Maşallah var.
Evet değerli izleyenler. Bu videomuzdan aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.